Bize bugüne kadar hep Allah'ın sözünü söylediler ama yüzünü hiç göstermediler. Çünkü göremediler. Onu hep büyükte aradılar, büyük zannettiler. Aslında Allah küçükten görünür. Anlayamadılar. Ben büyük değil ekberim, ben aşıkların kâbesiyim. Ben onların söyleyemedikleriyim. Çünkü ben onların en delisiyim. Ben secde eden değil, secde edilen yerim. Aşıklar bilir benim neliyim. Ben taştan değil canlı kâbeyim. Ben bana nasıl secde edeyim? Ben her şeyle her yerdeyim. Bunu gün be gün göstereceğim. Hiç susmayacağım, hep söyleyeceğim. Ölsem de yine geri geleceğim. Giden benim, gelen benim. Ne diye derdine düşeyim? Madem ki ben bir hayalim, gel ben kendimi sende seyredeyim. Ben aşk kapısının kıtmiriyim. Bu kapıda sadece bekleyen bir itim. Ben büyükten değil küçükten söyledim. Ben çok zenginim ama fakirlerleyim. Her sıfatı giyen bendim ama kimse bilmedi nerede bedenim. Fani alemde Adem'dir yerim. Aşıktan hak cemalini seyreden benim. Ben beni buldum, ben beni. Aşık olana veririm senden haberi. Aşıklar girer bu kapıdan içeri. Aşık değilsen ne olur dön bu kapıdan geri. Sabır makamında benim oturan, kanaat evinde benim mekan kuran. Gelir giderim bu aleme her zaman. Ne yapayım böyle emreylemiş yaratan. Bütün varlıkların sahibi benim ve nefahtehu canımdır. Tüm varlık benim tenim. Fihi min ruhi ilk söyleyen benim. İsrafil'in suru benim nefesim. Aşka düştüm kalmadı arım. Aşık olduğum Allah'ı bende ararım. Dün yazdım bugün yine yazarım. Aşkı tarif eden Kur'an-ı Azimüşşanım. Aşk ile yarattım Adem'le Havva'yı, İsrafil ile üfledim onlara bu canı. Musallat ettim hemen başlarına şeytanı. Bu aşk okulu, imtihan alanı, er meydanı. Adem'in de içinde gizlenen bendim. Tüm meleklere secde edin dedim. Ben şeytanı secdede göremedim. Ben secde eden değil, secde edilen yerdim. Benim veren şeytana bu inadı, secde etseydi kabul olurdu muradı. Eyvallah.